Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Saat Türkiye saatiyle gece sıfır iki. Şimdi sizlerle bir video paylaşacağım. Gecenin bu saatinde canınızı sıkabilir ama bu videoyu paylaşmayı kendime bir vicdan borcu olarak bildim. Lütfen hep beraber izleyelim.
E, teyze, üç yıldan beri e, konteynerde yaşıyormuşsunuz.
Evet.
E, nasıl zorluklar çekiyorsunuz?
Çok, çok zorluklar çekiyorum. Affedersin, kedi köpeğin içindeyim. Üşüyorum. Mutfağımız sokak. Evet. O yıktıkları yerin önü açık. Buzdolabımızı köpekler açıp içindekilerini yiyorlar yavrum. Çocuğum gidip onları bağlıyor. Gidip bakabilirsiniz.
Şimdi gider şeker verir. Dolap bağlı.
Ben çok hastayım. Evet. Yağmur yağdığı zaman acım. Burada bir şey pişiremiyoruz. Hava açık olduğu zaman bir kaşık yemek pişiriyor. Yiyebiliyoruz. Devletlerime sesleniyorum, büyüklerime sesleniyorum. Ellerini ayaklarını öpeyim. Ne olur şur şuraya bize yardım etsinler. Benim yapacak durumda değilim. Beyimi kaybetmişim. Acıdan yaşıyorum. altmış beş senelik beyimi kaybettim ben. Acıdan yaşıyorum ben. Allah rızası için bana yardım etsinler.
Peki siz her yere başvurdunuz değil mi? Herkesle görüştünüz.
Vurdu. Kızım her yere başvurdu. Hiçbir netice almadık. Ee, özelliğiniz nedir sizin diyor. Benim özelliğim çok. Benim özelliğim çok. Anlatamam ben. Özelliğimi anlatamam ben kimseye. Özelliğim nereden geliyor? İnönü'den geliyor. Daha ötesini bana sormayın. Bana ötesini sormayın. Kimler olduğunu sormayın bana. Ben biliyorum nereden geldiğimi. Özelliğiniz nedir diyor bana. Bak özelliğim görünüyor işte. Bak benim özelliğim görünüyor. Şundan ateş tutuşturuyor benim çocuklarım, ateş. Bak şunlardan ateş tutuşuyor. Perişanız biz.
altmış beş sene aynı yastığa baş koyduğu eşiyle ölüm hanımefendiyi ayırdıktan sonra yalnız kalmış belli ki. Ve yine belli ki çok görmüş geçirmiş bir hanımefendi. Evet. Yani biz bunlara ne deriz? İyi aile hanımefendisi. Ama yoksul. Yoksulluk bir ailenin iyi aile olma vasfını ortadan kaldırmaz. Ya yoksul bir aile, yoksul bir hanımefendi. Bir beyefendiyle altmış beş yıl evli olduğuna göre on sekiz on dokuz yaşlarında evlense, yani neresinden bakarsanız bakın seksen beş seksen altı yaşlarında bir hanımefendi. Ve bu zarif, bu görmüş geçirmiş hanımefendi devleti yönetenlere ellerinizi ayağınızı öpeyim diyor.
Yardım için çok yere başvurmuş, senin özelliğin ne demişler. Tahminim o ki Elazığlı olduğuna göre merhum İsmet İnönü de Malatyalıydı bilirsiniz. Elazığ'la Malatya'nın arası aklımda kaldığı kadarıyla yeni yol yapılıp kısalmadıysa yüz kilometre kadar bir şeydir. yüz yüz üç kilometre kadar bir şeydir. Çok gittim geldim Elazığ Malatya arasında. Hanımefendi büyük ihtimalle İnönü ailesinin akrabalarından birinin mensubu. Tabii söylemedi, söyleyemedi ama İnönü diyeyim siz anlayın dedi. Canlarım, bu görüntüleri sarayda görevli danışmanlardan biri, elbette vicdanı olan danışmanlardan biri, bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na izletmezse, izletmezse, başka bir şey söylemek istemiyorum. Cumhurbaşkanı bunu izler, bu hanımefendi konusunda tedbir almazsa, o konuda da başka bir şey söylemek istemiyorum. Ve sadece burada bu konuyu, hanımefendiyle ilgili konuyu kapatmak istiyorum canlarım. Şimdi de yürek yakan bu videonun arkasından birazcık neşelenmemizi sağlayabileceğini zannettiğim bir başka video izleyelim. Buyurunuz efendim. <laughs> Gördünüz, evet. Tam da Recep Tayyip Erdoğan hükümetlerinde bakanlık yapacak kalitede bir adam. Evet, bunu bulmak lazım. Ama gördüğüm kadarıyla Türk olmayabilir. Önemli değil tabii ki Türk olup olmaması. Vatandaş yapıveririz hemen. Beş dakikalık iş bizim için yani. Adını da değiştiririz. Türkçe bir isim koyarız. Türkçe de bir soy isim koyarız. Bakan yaparız. Çok büyük iş yapar. Bir defa müthiş, aynı anda ne çok iş yaptığını gördünüz işte. Türkiye'de mafya fink atıyor. Evet. Videonun kapak başlığı aynen böyle. Fatih Altaylı'ndan bir haber okuyacağım size. Bakın ne diyor Fatih. Sarıyer'deki Orman Ada sitesinde Sırp mafya liderinin bahçesinde üç kadın cesedi bulunmuş. İddiaya göre mafya lideri gözaltında. Kazıda cesetleri bulunan üç kadının uyuşturucu kuryesi oldukları iddiası var. Fatih Altaylı yine de her şeye rağmen bu bilgiyi, bu haberi rivayet gibi anlatıyor. Yani bir bakıma kulis haberi gibi anlatıyor. Fatih Altaylı'nın attığı bu tweetten daha önce emniyetten gelen açıklamada villada ceset bulunduğuna ilişkin bir açıklama yapmamıştı. Daha sonra yaptığımı bilmiyorum. Ben şu konuşma yaparken yaptığımı onu da bilmiyorum canlarım. Memleket ne hale geldi görüyor musunuz? Ve hala Kemal Kılıçdaroğlu'na diyorlar ki bizi suçluyorsun, Uyuşturucu baronlarının Türkiye'de fink attığını iddia ediyorsun. Cari açığın uyuşturucu parasıyla kapatıldığını ileri sürüyorsun. Sen müfterisin, sen yalancısın diyorlar. Delilin nerede diyorlar, değil mi? Evet. Cari açığın uyuşturucu parasıyla karşılandığı iddiası benim için de absürt bir iddia. Bakınız, absürt ancak nice absürt iddia inanılır bir iddiadır. Neden? E çünkü öyle şeyler vardır, inandırıcı karineler vardır ki ortada. Halk inanır. Birisini sigara içerken görmüşseniz belki adam bir kere sigara içmiştir. Ama size sorduklarında ya falanca sigara içer mi diye sizin aklınızda o bir kere sigara içtiği sahne geldiği için aa evet içer ben gördüm dersiniz. Ama sigara içerken hiç görmediğiniz birisi belki de fosur fosur sigara içiyordur. Size sorulduğunda ben görmedim dersiniz, değil mi? Ben görmedim, sigara içmez demezsiniz. Ben görmedim, bilmiyorum. Fatih Altaylı bir gazeteci. Kendisine bir haber geldiğinde bu haberin doğruluk derecesi ne diye sorar kaynağına. Güvenebilir miyim der. Güvenebilirsin cevabı gelir karşı taraftan. Ama yine de ihtiyatlı ol. İhtiyatlı gazeteci ne yapar? Kendisine gelen bu bilgiyi iddia olarak yahut kulis haberi olarak verir. Ama memleket yol geçen hanı. Demek istediğim şu. Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefet partisi lideri olarak iddiada bulunuyor. Eğer Merkez Bankası çıkar da sekiz ayda gelen yirmi sekiz milyar dolarlık kaynağı belli olmayan döviz girişinin nerelerden geldiğini net olarak açıklarsa hiç bu tür haberlere, dedikodulara gerek de kalmaz, kimse de inanmaz. E Nebati dedi ki turizmden geliyor. Bırakın siz, bırakın. Turizmden geliyormuş. Turizmciler paralarını getirdiyseler Merkez Bankası'na büyük ihtimalle bankalar aracılığıyla soktular. Doğrudan gidip Merkez Bankası'na verecek halleri yok. O halde Merkez Bankası bu gelen paranın kaynağının nerelerden geldiğini isterse isim isim açıklar. Merkez Bankası bu açıklamaya mecbur mu? Hayır. Bence mecbur değil. Ama yirmi sekiz milyar dolar olunca işin içinde ve uyuşturucu satışı almış başını gitmişse ve cari açık öyle ya da böyle bir yerlerden gelen bazı paralarla kapanıyor ise Merkez Bankası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onuru için Güvenilirliği için, itibarı için bu açıklamayı yapmak zorunda. İnandırıcı bir açıklamayı Merkez Bankası'ndan beklemeye hakkımız var canlarım. A K P eski milletvekili Suat Kınıklıoğlu, yerli ve milli TOGG'un İtalya'da Pininfarina tesislerinde montajı yapıldığını iddia etti. Adalet ve Kalkınma Partisi eski milletvekili Suat Kınıklıoğlu, kamuoyu tarafından bilinen, güvenilen bir insan. Ama düne kadar güveniliyordu da bugün belki güvenilmez olmuştur. Bilmiyorum. Ama böyle bir açıklamayı da durduk yerde yapmaz. Yine Fatih Altay'dan söz edeceğim. Dün gece göstermiştim. Fabrikanın iç mekanının fotoğrafları yayınlandı. Fatih Altaylı yayınladı. Bir şey yok. Fabrikanın içinde bırakın otomobil üretmeyi, çay tabağı üretecek bir tesis bile yok. Değil mi canlarım? O zaman ne oluyor? İnsanlar haliyle şüpheleniyorlar. Yine keza Adapazarı'nda taksi yapan, yani sarıya boyanmış damalı olarak ticari taksi olarak çalışan otomobille TOGG birebir aynı. Birebir aynı ve araba İtalya'dan gelmiş. Sonra benim o haberimden sonra bana gelen bilgide aynı şekilde bu Pininfarina fabrikasında üretildiğini iddia ettiler. İddia ettiler. Öyle bir bilgi yok. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu uyuşturucu kartellerine bir kez daha seslendi. Şehirlerimizi terk edin diyen C H P lideri, sizi yok edeceğiz. Kirli paranızı alın gidin. Size kurban vereceğimiz tek bir evladımız yoktur ifadelerini kullandı. Öte yandan Kılıçdaroğlu uyuşturucu baronlarına Sırpça'da çağrı yaptı. Çünkü yakalanan adam biliyorsunuz daha önce Türkiye'de yakalanmış. İddialar o ki Süleyman Soylu'nun da desteğiyle iddialar o ki. Öyle bir bilgimiz, öyle bir netleşmiş bilgi yok. Ama muhalefet partili liderlerin yaptıkları iddia bu. Sedat Peker'in de iddiası o yöndeydi. Sedat Peker şu ana kadar yanlış bir haber bize vermedi. Sırp olan o uyuşturucu baronu ne yazık ki Türkiye'de tahliye edilip Süleyman Soylu'nun ifadesiyle söylersek kendi elcehizleriyle yurt dışına gönderilmişti. Aynı adam birkaç ay sonra Türkiye'ye dönmüştü. Kendi elcehizleri mi döndü bilmiyoruz. Hatırlarsanız o da yine İstanbul'da öldürülmüştü. Bu da kimin elcehizleriyle gitti, hangi elcehizlerle geldi bilmiyoruz ama sadece yakalandığını biliyoruz. Aynı villada üç kadın cesedi de bulunursa Süleyman Soylu buna rağmen yine istifa etmezse yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hiç ama hiç ne yapabiliriz ki? Ülkemizin siyasi ahlak nosyonu açısından çok zayıf olduğunu söyleriz. Kendi kendimize dizlerimizi döveriz. Başka hiçbir şey yapamayız canlar.
Kader utansın. O R C araştırma kırk bir ilde üç bin dört yüz yirmi kişiye bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sordu. Evet. Anket sonuçlarına göre muhalif ittifak yüzde elli nokta sekiz. Cumhur İttifakı ise yani Adalet ve Kalkınma Partisi, M H P, Büyük Birlik Partisi değil mi ve Vatan Partisi ise yüzde otuz yedi nokta bir. Arada yaklaşık on dört puanlık bir fark var. H D P yok. H D P'yi koymadık. H D P'yi de bu rakamın içine ilave edersek yüzde altmışın bayağı üzerinde bir muhalif oy ortaya çıkıyor. Yani neredeyse bakarsanız bakın muhaliflerle iktidar seçmenler arasında yaklaşık yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üçlük hatta biraz daha fazla fark var canlarım. E bu doğru bir araştırma mıdır? O R C ciddi bir şirket. Hiç kimsenin anket şirketi değil. Yani herhangi bir siyasi partinin anket şirketi değil. Muhalif mi? Değil. İktidar yanlısı mı? O da değil. Ortada merkezde görevini profesyonelce yapan bir kurum. Bugüne kadar siyasi analizler, siyasi anket sonuçları yayınlamamasıyla biliniyor. Yani güvenilir bir kurum demek ki. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. Siz yeter ki tahammülü elden bırakmayın. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.